Siz beni bulamazsınız lakin ben sizi bulurum yiğitler.
Beyim gelmiştir. Başına da bir şey gelmemiş. Dipdiridir maşallah beyim.
Ey maşallah yiğitlerime.
Maşallah.
Ama onların eline düşünce dağı taşı alt üst ettik.
Beyim, beyim o altın yay mıdır?
Lakin evvela çok önemli bir vazifemiz vardı.
Bir şey diyesin hele. O Moğollar seni nereye götürdüler?
Vakti geldiğinde her şeyi öğreneceksiniz Bamsı.
Bey.
Eyvallah. Eyvallah. Hayda yiğitler.
Biz sandıkları Hülagü Han'a götüreceğiz.
Emrin olur komutan Börçigin.
Atlar hazır mı budur?
Hazır komutan Börçigin.
Ne oldu? Ahmak herifler, takip edilmişsiniz.
Siz sandığı Hülagü Han'a götürün çabuk.
Bu taraftan komutan Börçigin.
Siz de kimsiniz? Ne cüretle bize saldırırsınız ha?
Döktüğün kanları yanına bırakır mıyım sandın?
Ertuğrul. Eğer bana bir şey yaparsanız ama bunun bedelini yedi ceddine ödeteceğim.
İntikamla bilenmiş kılıcım hepinize yeter.
Tüm beylerden daha beter öder Ertuğrul.
Allah şükür sandığı kurtardık beyim.
Sandığı açacak anahtar yok.
Bütün askerlerimizi biçtiler.
Hiçbir şey olmaz. Sandığın anahtarı bende. O vakit kim olduklarını öğrenecek.
Beyim, bu sandığı açmanın başkaca yolu yok mudur?
Turgut, Mergen. O kaçan iki casusun peşine düşün.
Tam vakti. Bunlar gitmeden harekete geçelim. Lakin mühim olan aralarına sızıp malumat toplamaktır. Hepsini öğreneceğiz. Bu itlerin hesapları nedir? Sizin vazifeniz onları öldürmek değil. Hazır mısınız Alpler? Hazırız. Geri kalanını biz halledeceğiz. Siz de zarar görmeyin kafi.